Bir de münafığın en tehlikeli özelliklerinden bir tanesi de Kur'an'la mücadele verir. Kur'an ayetiyle. Mesela sen hadi cihada çıksın Müslüman'a gayret. Mesela Müslümanların öldürüleceğini söylüyor pisi pisine. Öylece. Ve onu da Müslümanları öldürten insan konumuna getiriyor. Onları cihada davet edenleri de. Bir Müslümanın diyor öldürülmesi bütün kainatın öldürülmesi gibidir diyor. Ayet var diyor. Ebedi cehennemdir karşılığı diyor. Sen diyor bizi bile bile şimdi ölüme götürüyorsun diyor. Cinayete götürüyorsun diyor yani. Burada Allah'ın hükmü açık diyor, cinayetle ilgili ayet var diyor. Bak görüyor musun alçaklığı? Nereden nereye bağlantı kuruyor?
Evet.
Ahlaksıza bak, Allah'ın emri olan dini yaymayı bak nereye götürüyor Müslümanı, nasıl bir suçlama yapıyor. Böyle alçaktır münafıklar. Ve gözü çok karadır. Onun için çok akılcı, basiretli, sabırlı bir mücadele gerekir.
İnşallah.
Müslümanlar içerisinde bunlar it sürüsü gibi doluşurlar. Bu 15 Temmuz darbe girişimi tamamen münafık organizasyonu. Tamamen. İngiliz derin devletinin bütün ordusu münafıklardan oluşuyor. Hepsi münafıktır. Alayı münafık. Onun için çok usturuplu, akılcı bir mücadele şart.
İnşallah.
Bak mesela Enfal Suresi 5-6'da Rabbin seni evinden hak uğrunda savaşa çıkardığında, şeytanı Allah'a sığınırım, müminlerden bir grup isteksizdi. Her şey açıkça ortaya çıktıktan sonra bile şeytandan Allah'a sığınıyorum, sanki kendileri göz göre göre ölüme sürükleniyorlarmış gibi.
Evet.
Yani sen bizi diyor ölüme sürüklüyorsun diyor. Görüyor musun? Haşa, yani cinayetle suçluyor.
Evet.
Senle hak konusunda tartışıp duruyorlardı diyor peygamberle. Münafıklar çok dilbazdır. Peygamber bir şey yok, bir de ona cevap veriyor. Bir şey söylüyor. Çok geveze, küstah, münasebetsiz fakat şeytani hazır cevaptır münafıklar. Zırvalar ahmakça olur ama sürekli hazır cevaplıkları vardır. Yani seri cevap verir münafıklar. Oradan anlaşılır. Münafık hiç düşünmez. Hemen cevabı hazırdır. Yalan da ağzında hazırdır. Yani sıkıştığında seri yalan söyler. Ya peş peşe peş peşe yalan söyler.